Hepinize merhabalar. Bu videoda WhatsApp'ta daha önce kilitlenmiş sohbetin kilidini nasıl kaldırabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için WhatsApp'ı açıyoruz. Kilitlenmiş sohbeti görmek için sohbetler ekranını tutup aşağı kaydırıyoruz. Kilitlenmiş sohbetler seçeneğine tıklayıp güvenlik adımını geçiyoruz. Daha sonra kilidini kaldırmak istediğimiz sohbeti açıyoruz. Üst taraftan kişinin adına dokunuyoruz. Açılan sayfada en altta bulunan sohbet kilidi ayarını kapalı hale getiriyoruz ve güvenlik doğrulamasını yapıyoruz. Bu sayede kilitlenmiş sohbetin kilidini kaldırmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.